Kepez yapacağız zaten. Evet.
Bana mı vereceksin? Teşekkür ederim. Kitaplarda okunmak üzere hediye edilmiş. Okumak mecbur ha. Tamam. Beyefendi hoş gelmişsin. Teşekkür ediyorum. Sen nasılsın? İyi gördün maşallah. Estağfurullah. Biz sizin sayenizde buradayız. Hoş geldiniz. Biraz hoş geldin. Allah'a şükür. Sen nasılsın? Evet.
Sayın Valim hoş geldiniz.
Vakfımız boyunca tören alanımızı teşrif etmişlerdir.
Başka bir şey.
Kendilerine hoş geldiniz diyoruz, saygılar sunuyoruz efendim.
Ben de söyledim.
Eğitim
Çekiyorum Sayın Valim.
İnsana bir cevher misali bilgiyi işleyen, üretkenliğin demek, dünya sahnesinde kimliğini gönülden paylaşılan hayırlı destekler. 24 derslikli Nevzat İnan Mesleki Teknik Anadolu Lisemizin temel atma törenine hepiniz hoş geldiniz efendim.
Sözlerimin hemen başında saygıdeğer büyüğümüz, sevgili ağabeyimiz, çok değerli hemşerimiz Nevzat İnan Beyefendi'ye ve sevgili eşleri Mesude Hanımefendi'ye, kıymetli ailelerine şükranlarımı arz ediyorum. Gerçekten güzel bir eğitim kurumunun, anlamlı bir eğitim kurumunun son derece anlamlı bir lokasyonda var olması için yapmış oldukları bu girişim, haberini aldığımız ilk andan itibaren bizi son derece duygulandıran bir sevinç vesilesi oldu. Sayın Valim, bildiğiniz gibi Duraliler Kepez'in batı mahallelerinin neredeyse merkezi diyebileceğimiz bir nokta ve gerçekten de son derece önemli bir nüfus yoğunluğuna hitap eden de bir bölge. Bu bölgemizde anaokulumuz, ilkokulumuz, ortaokulumuz bulunmaktaydı ve şimdi hayırseverlerimizin girişimleriyle güzel bir meslek lisesine de kavuşuyor olmanın mutluluğu içerisindeyiz. Son yıllarda Türkiye'de meslek eğitimine ne kadar önem verildiği, ilgi duyulduğu, öğrencilerimiz ve ailelerimiz tarafından mesleki eğitimin ne kadar esaslı bir eğitim yöntemi, şekli, tarzı olduğu hakikati kavrandığı da hesaba alındığında bu bölgemiz için son derece önemli bir yatırım olacak.
Zat halinizin Sayın Valim destekleriyle, hükümetimizin katkılarıyla, hayırseverlerimizin de yapmış olduğu bu tip fedakarlıklarla gerçekten Kepez'de son derece büyük bir eğitim seferberliği var. Ve bu eğitim seferberliğinin içerisinde olmak, eğitimin etrafında kalplerimizi, gönüllerimizi hep birlikte birleştirmek, devletimize destek olmak, gençlerimize yepyeni ufuklar çizmek bizim için en önemli önceliklerden birisi ve bizi en çok sevindiren hadiselerden birisi. İnşallah en kısa zamanda bu meslek lisemizde açılacak ve burada sevgili öğrencilerimiz kendi geleceklerini ihya edecek bir eğitim programının içerisine girecekler. Çalışmalarımız heyecanla devam ediyor. Kepez gelişmeye devam ediyor. Eğitimle bambaşka bir ufuk çizmeye gençlerine devam eden bir Kepez var. Ve ne mutlu bize ki bu heyecanı paylaşan kamu görevlilerinden yerel yöneticilerine, hayırseverlerinden muhtarına, azasına, mahallelisine kadar çok geniş bir kitle var. Bu da ayrı bir iftihar vesilesi. İnşallah çok daha güzel açılışlarda birlikte olmayı, beraber olmayı diliyorum. Bu duygularla ve bu düşüncelerle Nevzat İnan Beyefendi'ye, sevgili ailesine de bu hayırlar için bir kez daha Allah razı olsun dileklerimizi ifade ediyoruz. Rabbim Nevzat abimize çok versin. O da Rabbimizin kendisine verdiklerini doyduğu ve doğduğu topraklardaki o güzel insanlarla, bu ülkenin güzel insanlarıyla paylaşsın. Duamız, dileğimiz, isteğimiz budur. Açılışımız, temel atmamız hayırlı uğurlu olsun diyorum. Sağ olun.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulillahi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Dünya kenti Antalya'mızda böyle güzel okulları yapmayı bize lütfettin. Ya Rabbi sana hamd ediyoruz. Memleketimize hayırlı uğurlu olmasını diliyoruz. Bu gibi nice nice okullar kazandırmayı senden istiyoruz ya Rabbi. Emeği geçenlere iki cihanda aziz eyle. Birlik beraberliğimizi, kardeşliğimizi daim eyle. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Cümle geçmişlerimizin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.
Hayırlı ve uğurlu olsun inşallah. Buyurun Nevzat Bey.